Merhabalar, ismim Cenk Güner. Ee, Dermojet'i yaklaşık iki yıl önce hayata geçirdik. Ee, E-ticaret işi yapıyoruz. İnternet siteleri üzerinden, pazar yerleri ve kendi sitemiz üzerinden e, hijyen ve sağlık ürünleri satışı yapmaktayız. Öncelikle ben bir makine mühendisiyim. E-ticaretle ilgili hiçbir geçmişim yoktu. Ee, Otomotive çok meraklıydım, arabalara çok meraklıydım. Bütün eğitimimi bunun üstüne kurgulamak istedim ve öyle de oldu. Makine mühendisliğini bitirdikten sonra yine aynı üniversitede, İstanbul Teknik Üniversitesi'nde yüksek lisansımı tamamladım otomotiv mühendisliği üstüne. Çok başarılı bir akademik kariyerim vardı. Üniversite ve yüksek lisans süreci de bittikten sonra otomotiv sektöründeki önemli firmalardan birinde çalışmaya başladım. İlk önce ürün geliştirme mühendisiydim. Çok teknik işlerimiz ve sorumluluklarımız vardı. Bir buçuk yıllık bir çalışmanın ardından aynı şirkette ürün yönetimi, pazarlama ekibine geçtim. Burada da bir buçuk yıllık bir çalışmanın ardından İngiltere'de işletme yüksek lisansını yapmak için Oxford Üniversitesi'ne gittim. Giderken de İngiltere'ye hep girişimci olma hedefim vardı aslında. Ne olursa olsun kendim bir şeyler üretmek, kendim bir değer yaratmak istiyordum. Ama tabii ki geçmişim ve eğitimim hep mühendislik ve otomotiv alanında olduğu için yine bu alanda işlere biraz yoğunlaşmış durumdaydım. Ama e, şartlar beni sağlık ve hijyen ürünlerinin e-ticaretini yapma noktasına getirdi. Tam bu kararları verme aşamasındayken e, yurt dışından çok önemli bir firmadan iş teklifi almıştım. E, ancak onu kabul etmedim ve e-ticaret girişimimizi kurduk. E, günlük beş on tane paket yaparız diye yola çıktığımız süreçte iki yıl sonra bugün e, günlük beş yüz altı yüz paket baremine gelmiş durumdayız. Dermojet olarak biz yüzde yüz bir e-ticaret firmasıyız. Satışlarımızın yüzde yüzünü internet üzerinden yapıyoruz. İlk başta pazar yerlerine yoğunlaşmıştık. Hepsiburada'yla başladık. Daha sonra Trendyol'a da geçiş yaptık. Şu anda bu iki büyük pazar yerinde satışlarımız var. Hemen hemen satışlarımızın çok büyük bir kısmı pazar yerlerinde. Ama bunların yanı sıra Dermojet nokta com nokta tr isimli bir internet sitemiz de var. Zamanla buradaki satışlarımızı da güçlendirmeyi hedefliyoruz. Ve tabii ki diğer pazar yerlerine, diğer satış kanallarına da geçmeyi düşünüyoruz. İlk aslında bu işe kendimiz aile içinde başlamıştık. Ama şu anda geldiğimiz süreçte benim haricimde beş tane çalışanımız var. Çok yakında ekibimizi de hızlı bir şekilde büyütmeyi hedefliyoruz. Çünkü e-ticaret zor bir iş, çok fazla emek istiyor. Bu yüzden de genç istihdama özellikle çok ihtiyacımız var. Dermojet'i aslında ilk kurduğumuzda çok Küçük hedeflerle yola çıkmıştık. Bu işin çünkü potansiyelini çok bilmiyorduk. O yüzden ilk başta zaten kağıt faturayla ve her sattığımız siparişe elle manuel olarak Excel'e girerek stok takibimizi de bu şekilde basit yöntemlerle yapıyorduk. Ama süreç ilerledikçe bizim sipariş adedimiz de arttıkça bir entegratör firmayı kullanmamızın gerekliliğini fark ettik. Farklı alternatifler olmasına rağmen Dopigo'yu bu süreçte hem kullanım arayüzünün kolaylığı hem de ekibinden aldığımız çok olumlu destek, an be an bizim yanımızda olması sebebiyle Dopigo'yu tercih ettik ve bu şekilde Dopigo'yu kullanmaya başladık. Dopigo'yu farklı pazar yerlerinden ve internet sitemizden gelen siparişlerin takibinde, stok takibimizde ve aynı zamanda ürünlerimizde yapacağımız değişiklikler konusunda kullanıyoruz. Tabii ki sipariş sayımız arttıkça kağıt fatura kesmenin zorluklarıyla karşılaştık ve bu süreçte çağın da gerekleri doğrultusunda e-faturaya geçtik. Dopigo bize bu konuda da çok yardımcı oldu. Çok basit bir şekilde panel üzerinden tek tıkla istediğimiz kadar faturayı kesebiliyoruz ve müşterilerimize de faturayı kestiğimiz an itibariyle direktman mail düşmüş oluyor. Böylece çok şeffaf bir süreç yönetimi müşteriler açısından da olmuş oluyor. Dopigo'yu e-ticaret girişimcilerine mutlaka öneriyorum. Çünkü e-ticaret çok zor bir iş. Sipariş takibi, ürün takibi, farklı pazar yerlerinden özellikle bunların takibi çok zaman alan ve bir süre sonra da zaten takibi imkansız bir hale geliyor. O yüzden mutlaka bir entegratör firmayla çalışılması lazım. Dopigo bu konuda panelinin kullanım kolaylığı ve bence en önemlisi e, ekibinden aldığımız muhteşem destekle çok öne çıkıyor. E, Kesinlikle bütün e-ticaret girişimcilerine Dopigo'yu kullanmalarını öneririm.